Abi neredesiniz ya? Lan bu kim? Bilmiyorum bu kim ya? Ana! Sen kimsin lan, evde ne arıyorsun? Sesli cevap vermiyor lan. Yaklaşma. Yaklaşma lan. Ah. Konuşmuyor ki. Lan. Lan sen kimsin? Kimsin lan? Oğlum rahat bırak lan onlar. Yok şey yapmıyor bu galiba. Lan gelme. Lan. Ne yapıyor lan bu? Gelme gelme. Gelme sakın. Gel. Zaten yaşlısın. Yok bir şey yapmıyor galiba. Evladım ne yapacağım ya ben? Sonuçta ben iyi biriyim. Hmm, umarım öylesindir. Eve niye giriyorsun ki? Neyse. Ah. Abi buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. <clears throat> Kadın çıkarsa bizi döver dedi. Ne yapacağız? Merak etme, onu da düşüneceğiz bir. Anahtarı bulmamız lazım. Anahtarı da. Dur. Ah, ah. Az kalsın düşecektim. Ama burada yok. Kaan abi. Kaan abi. Özel. Siz oraya gidin. Nerede lan bu? Döverim diyeceğim de. O beni dövmesine, seni dövmesine beni döver ya. Ezel'in hayatında Ka Ezel'in Kaan abisi, abisi Engincan ve Duygu ablası vardır. Psikopatın biri geri gelir ve o da Granny'dir.
Ama aslında eser rüyadır. Ama bunun bayağı bir derin uykusu olduğunu bilmiyorum. Aa, aa, neredeyim lan ben? Bu ne lan? Bu ev bana niye tanıdık geliyor? Ana. Bu Granny'nin hapsettiği eski kardeşi mi lan? Abi anahtar. Ne yapacağız bunu? Biz galiba şeydeyiz. Granny nerede? Aynen. E, e, Granny, Granny nerede? Kesin biri şaka yapıyor. Kesin bu, bunlar e, normal bir oyundur değil mi? O, bunun oyun olduğunu hiç sanmam. Elimdeki anahtar şu taraftaki yeri açıyor. Granny oyununu oynamıştım ama çok eskiden. Pek şeyleri hatırlamıyorum. Bahçede böyle birkaç şey olduğunu hiç hatırlamıyorum. Açtım. Ama pek iyi olmayacak. Lan. Heh. Olamaz. Heh. Dur açıyorum. Yok. Bunların da şeyi bulmamız gerek. Of, buradan çıkmanın başka bir yolunu bulmamız gerek. Ah, balta. Balta ne alaka ya? Hammer var. Çıkalım. Hadi. Hadi. Olamaz. Bu şeyi nereden bulacağız ki? Hı. Dur. Şuradan eğilelim. Granny eğilemez. Beli açıyor. Sonuçta bilmiyorum. Ama ah, ha. Beyler. Beyler. Ya, yaşlı kadını gördünüz mü? E, gö görmesi olur muyuz? Hemen saklandık. Senin hayatında sadece üç kişi olur. Herkes tuzağa düşer. Bakalım ileriki zamanlarda ne iş bağlı başlarına gelecek. Hikaye burada sona ermiştir.